İlk olarak oyuna lamalar eklendi. Yeni bir mob olan lamalar tükürerek bize saldırabiliyor. Ayrıca lamaları üstünü tıklayarak evcilleştirebiliyoruz. Bu şekilde onlara sandık ekleyebiliriz. Başka bir özellik de lamaların üstüne halı koyabilmemiz. Koyduğumuz halıya göre değişik desenler alabiliyor. Mesela yeşil bir halı koyduğumuzda Creeper, e, özelliği gelmiş oluyor. Bir ikinci değişikliğimiz ise oyuna yeni bir tapınak eklendi. Tapınağımızın adı Mansiyon. Yani Türkçe karşılığıyla konak. İçinde farklı canavarlar bulunan bu mansiyon gördüğünüz gibi büyük bir ev görünümünde ve içinde vindikatör dediğimiz canavarlar bulunmakta. Bazı muhafızları öldürdüğümüzde içinden zümrüt çıkabiliyor. Baş boss yani büyük boss olarak gördüğünüz bu yaratık büyü yaparak yerden timsah ağzı açabiliyor ve kanatlı uçan cisimler, yaratıkları, e, spamlayabiliyor. Eğer bunu öldürmeye başarabilirsek içinden ölmeme totemi adında bir item çıkıyor. Bu totem sayesinde bir defaya mahsus ölümden kurtulabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu şekilde ölmekten kurtulabilirsiniz. Bu özellik P V P'de çok işe yarayacak. Bir başka gelen yenilik ise End City'de çıkan yaratıkların keserek içinden çıkan Shulker Shell yani Shulker kabuğu, iki tane Shulker kabuğunu birleştirerek Shulker sandığı yapabiliyoruz. Bu sandığın özelliği içine eşya koyduğumuzda ve sonra kırdığımızda tekrar içinde kalması. Yani bir nevi sırt çantası eklemişler oyuna. Ve renklendirebiliyoruz. Farklı farklı renklerle hem dekorasyon hem de oyun için güzel bir sandık eklenmiş. Bir diğer özelliğimiz de bazı köylülerden ticaret yaparak hazine haritaları alabilme. Bu haritalar sayesinde oyundaki tapınakları bulabiliyoruz. Bir köy bulduğumuzda beyaz önlüklü bir köylüye ticaret yaparak bu haritayı alabilirsiniz. Su tapınaklarını ve az önce gördüğünüz konak tapınağını bu harita sayesinde bulabilirsiniz. Bir diğer özellik de Blaze'lere artık su iksiri ile hasar verebiliyoruz. Başka bir gelen yeni özellik ise fırınlarda artık farklı farklı eşya yakabiliyoruz. Halı, merdiven, düğme, yay ve olta gibi özellikler artık fırında yanabiliyor. Başka bir eklenen item ise yosunlu taş, kırık taş duvarı. Artık muhafızlar daha büyük. Gördüğünüz gibi denizin altında çıkan, deniz tapınaklarına bulunan küçüklerin artık daha büyükleri var. Ve oyuna eklenen bazı yeni moblar. Evet arkadaşlar, değişikliklerimiz bu kadardı. Videomuzu beğendiyseniz like tuşuna basmayı unutmayın. Yorum ve görüşlerinizi yorum kısmına iletebilirsiniz. Kanalımıza gelen yeni videolardan haberdar olmak istiyorsanız da abone ol tuşuna basabilirsiniz. Görüşmek üzere.